Efendim cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün birçok Tosyalı'nın, Tosyalı erkeklerimizin gençliğinin geçtiği, futbol oynadıkları otuz beş yaş üzeri özellikle, yani bizim yaş grubunun, gruplarının daha çok geldiği Tosya halı sahadayız. Tabii halı saha şu anda kullanılmıyor. Bunu sadece bir hatıra olsun, geçmiş gözümüzde canlansın diye çekiyorum. Kimlerin ne hatıraları var, neleri var burada, yorumlara da yazarsanız sevinirim. Şimdi tabii bu giriş kapısıydı. Giriş kapısında şu anda çalılar var. Tabii oradan girilmiyor. Şimdi şöyle dolanalım. Böyle ufak bir gezinti yapalım sahanın içinde istiyorum. Burada eskiden komite otururdu turnuvalarda. Komitenin oturduğu yer burası. Çok güzel Tosya halı saha turnuvaları düzenlenirdi. Kaymakamlığın, belediyenin, işte diğer kurumların katıldığı turnuvalar olurdu. Köy takımları olurdu. Güzel maçlar olurdu buralarda. Güzel kavgalar da olurdu. Yani kavgalarının bile güzel yaşandığı, delikanlıca yaşandığı, çıktıktan sonra da sarılıp barışılan yerlerdi, yerdi. Şimdi tabii kullanılmadığı için de burada artık bir nostalji olsun istiyoruz, istedim. Onun için çekiyorum. Efendim burası kalemiz. Şimdi çok yüksek seyircili maçlar olurdu. Buralarda, tellerin arkalarında, etrafında güzel maçlar olurdu. Burada tabii top üstü açık olduğu zamanlarda da oynadık. Üstü hala açık tabii. Şimdi karşıda burada tribün olurdu. Büyükçe de bir tribünü var. <clears throat> Burada köy takımlarının taraftarları gelirdi. Bizim arkadaşlar gelirdi maç seyretmeye. Güzel zamanlar geçirdik. Tabii şimdi diğer halı saha yapıldı. Burası kullanılmıyor ama burasının da tabii bir eski nostaljisi var. Hatıralar canlanabiliyorsa gözümüzde ne mutlu bize. Dediğim gibi yorumlarda şöyle olmuştu, böyle olmuştu, şu zaman oynamıştık, şu takımda oynamıştım, şampiyon olmuştuk. Kim ne hatırlıyorsa arkadaşlar yorumlara da yazabilirse memnun olurum. Şöyle de alayım. Bunu hem Instagram sayfamda hem de YouTube ŞEVKO T V sayfamda paylaşacağım. Herkese, hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz efendim.